Selam. Aynısını kimsede bulamayacağım bir telefon kılıfı yapalım. Bilenleriniz vardır. Epoksiden yaptığım çalışmaları sattığım bir web sitem ve Instagram sayfam var. Bu işte çok uzun zamandır ilgilendiğim için kendim için ve daha önemlisi keyfim için uzun zamandır çalışmadığımı fark ettim. Yeni bir telefon almışken de kendime bir telefon kılıfı yapayım dedim. Hangi malzemelere ihtiyacınız olduğunu anlatması için sizi geçmişteki Anna'ya devrediyorum. Sert plastik telefon kılıfına. Kenarları esnek olabilir ama burası sert olacak. Beğendiğimiz çiçeklere. Ben bu çiçekleri kitap içerisinde kuruttum. Alternatif olarak kenarda böyle şeylerim de var. Çiçekleri koruma altına almak için U V reçine kullanacağım. Epoksiyi karıştırmak için çubuk, kap, bardak gibi şeyler lazım olacak. Ailemin kullandığı su bardaklarını bu şekilde biriktiriyorum. Bu bardakları epoksi karıştırmak için tekrar kullanıyorum sonrasında. İstediğiniz pigmentler, yaldızlar vesaire kullanabilirsiniz. Simler kullanabilirsiniz, glitterlar kullanabilirsiniz. Bu tamamen size ve zevkinize kalmış. Bir de ufak bir zımpara kağıdına ihtiyacınız olacak. Bu benim daha önce kullandığım yüz seksen kumlu zımpara. Her şeyden önce telefon kılıfı seçiminden bahsetmek istiyorum. Bu önemli bir ayrıntı. Seçtiğiniz telefon kılıfının sert malzemeden yapılmış olması gerekiyor. Neden diye soracak olursanız sert malzemenin üzerine epoksiyi uyguladığımız zaman epoksi de sertleşecek ve bir bütün oluşturacak. Ama eğer bunun gibi yumuşak ve silikon bir telefon kılıfı tercih edecek olursanız ne olur? Epoksi üzerine uyguladık. Sonrasında epoksi sertleşti ama telefon kılıfı halen esnek. Dolayısıyla siz telefonunuzu takıp çıkarırken bu kılıfı esneteceksiniz ve epoksi esnemeyecek telefon kılıfı ile beraber. Esnemeyeceği için de atma yapacak. Dolayısıyla verdiğimiz emekler de boşa gitmiş olacak. O yüzden bu şekilde sert telefon kılıfı kullanmanızı öneririm. Yani bu renkli olabilir ama plastik ve sert olması gerekiyor. İkinci bir ayrıntı. Şimdi gördüğünüz gibi bu kılıf bayağı parlak. Gözenekli bir yapıda değil. Gözenekli bir yapıda olmayan kılıflar yine atma problemiyle karşı karşıya kalıyor. Dolayısıyla bunu nasıl düzelteceğiz onu gösteriyorum. Ve bu şekilde projeye başlamış oluyoruz. Şu anda ne yaptık? Parlak yüzeyden bu şekilde çizgili bir yüzeye ulaşmış olduk. Merak etmeyin, epoksi üzerine döktüğümüzde bunların hepsi kaybolacak. Telefon kılıfını güzelce ıslak mendille sildim. Tozsuz bir hale getirdim. Şimdi üzerine yapacağımız çiçek desenine karar verelim. Ben bu menekşeyi kullanmak istiyorum. Yanına şöyle birini.
Burası tamamen sizin göz zevkinize kalmış. Ben genelde en büyük çiçeği yerleştirip sonrasında onun etrafına göre diğer çiçekleri yerleştiriyorum.
Çiçeklerle sık sık çalışıyorsanız bu şekilde cımbızları tavsiye edebilirim. Çiçekleri yerleştirme açısından çok daha rahat oluyor elinizle yerleştirmektense. Özellikle böyle minik çiçekleri.
Bazı çiçekler epoksiye karşı daha hassas oluyor. Menekşe bu çiçeklerin başında geliyor. Menekşe, gelincik, beyaz papatya gibi çiçekler epoksiye girdiği zaman etkileşime girip maalesef renklerini kaybedebiliyorlar. Kenarları yanıklı vesaire oluyor. Hatta şöyle bir örnek göstereyim size. İki adet şu şekilde panom var benim elimde. Buradaki gelincik çiçeklerinin şu yandaki morluklarını görüyorsunuz. Bu çiçekleri ben epoksinin direkt üzerine koydum. Korumaya almadan. Sadece üst katmanını korumaya aldım. Böylece alt epoksiye direkt değen kısmı böyle gri, lacivert gibi bir renge büründü. Bu çiçeklerde ise bu çiçekleri direkt e, kalıba koydum. Üzerlerini U V reçine ile kapladım. Ondan sonra üzerine epoksi döktüm. Dolayısıyla renklerini tamamen korudular. Şöyle göstereyim size farkını. O yüzden ben hassas olduğunu bildiğim çiçeklerde kesinlikle bu, bu U V reçine metodunu kullanıyorum. Umarım anlatabilmişimdir. U V reçine U V ışığıyla kuruyan bir malzeme. Dolayısıyla U V ışığı şu şekilde lambalarda tuttuğunuz zaman U V reçine anında sertleşiyor ve kurumuş oluyor. Şimdi başlayalım. İlk amacım çiçekleri yerine sabitlemek. Sonrasında oynamaması için. Şimdi U V reçine birazcık sertleşti. Çiçekler artık yerlerinden oynamıyorlar. Şu iki çiçeği kaplayabiliriz.
Önden biraz ışıkla kuruttuktan sonra o gün hava güzel olduğu için telefon kılıfını balkona çıkarıp güneşe doğru doğrulttum. Bu şekilde daha kısa sürede ve tamamen kurumuş oldu.
Kurumayı hallettik. Kenarlarını korumamız lazım. Epoksi buradan dışarıya akmasın diye bunu böyle maskeleme bandıyla yapacağım. Bu şekilde korumaya almış olduk. İyice şöyle bir parmağımla gezdirip bantla kılıfı yapıştırıyorum. Eğer kılıfınızın şöyle bir çıkıntısı yok ise ve direkt buraya boşluğa düşüyorsa iç tarafından aynı şekilde buradan bant uygulayabilir. Buralara doğru katlayabilirsiniz ki epoksi buradan damladığında şu taraflara doğru akmasın. Ama benim burada çıkıntı olduğu için epoksi etrafını da sarsa bunun içine geçmeyecek. Dolayısıyla ben bunu ekstra bir korumaya almıyorum.
Şimdi epoksiyi karıştırıyorum ben. Fazla epoksi karıştırdım başka yapacağım dökümler de olduğu için. Ama telefon kılıfı için normalde on beş yirmi gram kadar fazla fazla yetecektir diye düşünüyorum. Epoksiyi karıştırmayı tamamladım. İçerisinde gördüğünüz gibi birçok baloncuk var. Biraz dinlenmeye bırakacağız epoksiyi.
Epoksi beş yedi dakika kadar dinlendi. Bütün baloncukları da yüzeye atmış oldu. Yüzeyde biriken baloncukları bu şekilde pürmüzle patlattım.
Epoksimiz şeffaflaştı, pürüzsüzleşti gördüğünüz gibi tamamen. Ama döküm yapacağımız alan derinlikli olmadığı için ballama kıvamı dediğimiz bir kıvama gelmesini bekleyeceğiz epoksinin. Böylece dışarıya taşma oranında düşüş yaşamış olacağız. Yani daha temiz bir çalışma elde edeceğiz. Şimdi ben epoksiyi kenara koyacağım. Yaklaşık bir, bir saat kadar bekleteceğim. Epoksinizi karıştırdıktan sonra doğru kıvama ulaşana kadar sık sık kontrol etmeniz lazım. Ben bu epoksiyle senelerdir çalıştığım için yaklaşık bir saat kadar vaktim olduğunu biliyorum. Şöyle bir poşet aldım. Bunun üzerinde döküm yapacağım. Masanızı, döküm yaptığınız yeri koruyun. Çünkü epoksi bulaştığı yerden maalesef çıkmıyor. Bunun dışında şöyle bir kap alacağım. Bu sos kabı gibi bir şey. Bunun üzerine yerleştireceğim ki zeminden daha yüksekte dursun. Kıvamını aşağı yukarı anlayabiliyorsunuzdur. Şimdi yavaştan döküm yapabiliriz.
Özellikle kenarlar pürüzlü kalabiliyor. O yüzden epoksiyi bu şekilde kenarlara dağıtıyorum.
Ben biraz parıltı istediğime karar verdim. O yüzden şu şekilde bir pigmentim var. Bu pigmentten katacağım biraz epoksiye ve bunu birazcık etrafında gezdireceğim. Böyle altın simli bir etki yapıyor. Onu da bu şekilde çok hafif gezdireceğim.
İlk kat döküm tamamlandı. Artık kürelenmesini bekliyorum.
İkinci günden selam. Ee, şimdi kabımı şöyle göstereyim. Tamamen epoksi kürelendi. Dökümün üzerinden, yani cuma günü dökmüştüm. Bugün pazartesi. Tamamen sertleşmiş bir şekilde. Şurada bazı çıkıntılar var. Bu çıkıntılar için biraz zımpara ve tekrar bir kat epoksi daha dökeceğim. Haydi başlayalım.
Zımparaladığım kabı tamamen temizledim. Tozdan arındırdım. Şurada ufacık bir çıkıntı kalacak ama benim için çok önemli değil. Yine aynı şekilde kıvamlanan epoksiyi üzerine döküp iyice güzelce yayıyorum.
Her tarafına güzelce yayılmasını sağlıyorum. Baloncuklardan kurtulmak için çok hızlı bir şekilde pürmüzle geçiyorum. Ve bir yirmi dört saat daha kurumaya bırakıyoruz. yirmi dört saat sonra kürelendi ve tamamen sert bir hale geldi. Daha önce bahsettiğim gibi sağ köşede ufak bir pürüz var ama kendim kullanacağım. Satışa sunmayacağım bu kılıfı. Dolayısıyla benim için o kadar da önemli değil. Uyguladığım maskeleme bandı da görevini yerine getirmiş ve kenardan taşan epoksileri kendi üzerinde biriktirmiş gördüğünüz gibi. O yüzden artık söküp atabiliriz. Ve en son hali bu şekilde oldu kılıfımın. Ben çok beğendim.
Telefon kılıfım tamamlandı. Son bir, bir buçuk aydır da kendisini kullanıyorum. Kendisinden gayet memnunum. Oldukça sağlam oldu. Bütün size verdiğim ipuçlarını kullandığım için de atma problemi vesaire yaşamadım. Evet, bazı ufak kusurları var ama ben onu kusurlarıyla seviyorum. Çünkü hangimiz mükemmeliz ki yani sonuçta. Mükemmel olmak zorunda değil. Güzel olması yeterli. Bu kanalda neler olacak ondan da ufak bir bahsetmek istiyorum. Son birkaç aydır fazlasıyla sadece sipariş odaklı çalıştığımı fark ettim. Daha kendi istediğim projeleri hayata geçirmek için bir sebebe ihtiyacım vardı. Bu sebebi de video çekimleri yapmaya karar verdim. Bu şekilde kendi istediğim projeleri hem çekmiş hem de Instagram'dan vesaire aldığım nasıl yapılır, nasıl edilir sorularını da bir yerde toplamış olacağımı düşündüm. Bu yüzden bu şekilde bir kanal açmak istedim. Epoksi reçine, polyester dökümü, polimer hamuru gibi malzemelere ve bunlarla ilgili yapılacak projelere merakınız varsa, genel olarak kendin yap projelerine merakınız varsa kanala abone olmanızı tavsiye edebilirim. Elimden geldiğince düzenli olarak içerik üretmeye çalışacağım bu konularda ve kendi dokuz on yıllık tecrübelerimi de buradan aktarmaya çalışmış olacağım. Farklı projelerde, farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.